Bugün dünyanın en büyük deneyini yapacağız. Lav buza karşı.
Ne?
Lav kasaya karşı.
Kasa yanıyor.
Taş saate karşı. Uçurtma Maverick'e karşı. Maverick oldum! Lav dondurmaya karşı. Cesaretimi topladığım erimiş sıcak lav taşımak üzereyim. Bu çok kötü bitebilir.
Doğrudan bu tarafa. Hadi. Hadi.
No.
Ay canına.
Bunu görüyor musun?
Az önce erimiş sıcak lav taşıdım.
Evet. Şuna bak.
Şimdi taşıdığım bu lavı dökeceğiz.
Oh. Ho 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 ho.
Vay canına.
Vay canına!
Şuna bak.
Oh.
Aman tanrım, dondurma neden yanıyor? Lav legolara karşı. Bu aşılmaz kalenin lavlara dayanıp dayanmayacağını göreceğiz.
Ateşli.
Will Smith onaylardı.
Ah.
Başka ne ateşli biliyor musun? Papağan ürünleri.
Logan Paul nokta com slash shop.
Ha. İşte geliyor.
Hey şuraya bakın.
Oh, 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 oh.
Aman tanrım.
Oh.
Çatır çatır yanıyorlar.
Kalemiz. Aman tanrım.
Aman tanrım, yanıyor.
Alev alev yanıyor. Trompet acı bibere karşı. Bir şarkı çal. Hayır, daha ateşli bir şey istiyorum. Üstümdeki tişört daha eğlenceli. Doktor elmalara karşı. Yüz elma sizi doktordan uzak tutar millet.
Bir dakika, sadece önlem amaçlı. Vuracak.
Aa!
U M G bana karşı.
O video için atları aldın mı?
Evet, atlar. Hey, hatırlıyor musun? Bir süredir güneşe bakıyorsun. Kaptanın gözlerine sahip olmalısın. Chris aynaya karşı.
Ah güzel, artık bütün gün kendime bakabilirim bununla. Sanırım çirkinim.
Lav mikrodalgaya karşı. İçi soğuk, biraz ısıya ihtiyacı var. Galiba gereğinden fazla pişirdik.
Ha, bence sorun olmaz.
Mikrodalgam.
Lav telefona karşı. Güzel, tamam, bir daha bu telefonu arama. Yakın. Artık F B I için endişelenmemize gerek yok.
Dostum, izini kaybettik.
Mayonez, mayoneze karşı. Bunun işe yarayacağından emin misin?
Güven bana, ben bir doktorum. Nasıl hissediyorsun?
Değişen bir şey yok.
Kendi yöntemimi denemeliyim. Böyle.
Aa, vay canına. İşe yaradı. Ama ah, şimdi de kanser oldum.
<laughs> Her zaman yan etki mümkün.
Chandler kakaya karşı.
Tuvalet tıkandı. Bir pompaya ihtiyacım var. Pompa gitti.
Lav bifteğe karşı. Bifteğini nasıl seversin?
İyi pişmiş.
Fazla iyi pişmiş mi?
Normal iyi pişmiş.
Lavı getirin.
La mı?
Al bakalım Çen Çen. Lav tuvalete karşı. Tuvalete ne olacak dersiniz? Delindi. Dükkanımızın önünde duran yaşlı adam Chandler'a karşı.
<laughs> Ne yapıyor bu ya?
Sizce dur işareti lavı durdurabilir mi?
Döküyor.
Sana ne olacağını söyledim. Tarek kaçtı. Bu sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak, evet.
Yoldayken lavla karşılaşırsanız bir dur levhası alın ve kalkan olarak kullanın. Rica ederim.
Bu akıllıca.
Beyzbol sopası Hindistan cevizine karşı. <laughs> Sen iyi misin? <laughs>
Bunu beklemiyordum.
Ah, boynumda Hindistan cevizi var.
Hindistan cevizi kullanmamalıyız.
Ne, ben bir Maverick'im. Farklı olmalıyım.
Tamam.
Lav kasaya karşı. Bir Maverick şifreyi unutmaz.
Bir Maverick ne yapar biliyor musun?
Neymiş?
Lav kullanır.
Kasa alevler içinde.
Kasanın içinde ne vardı?
Daha fazla Maverick ürünü. Donatlar. Aa, kurgu yok. Sadece açım. Lav şarj aletine karşı. Herhangi bir acil durumda telefonumu lav kullanarak şarj edebilir miyim? Görmek istiyorum. Elektrik çarpabilir mi?
Yo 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 sen buyur, sen buyur. Lütfen, lütfen.
Tamam, yapıyorum.
Yap yap.
Geliyor. İşte gönderdim. Tamam.
Pekala.
Gördüğünüz gibi telefon şarj olmuyor sanki.
Hey dikkat et. Dikkat et.
Deniyorum. Ay, işe yaramadı.
Hey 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 yavaş yavaş.
Kaşifler Dora'ya karşı. Harika bir keşif gezisiydi çocuklar.
Artık kaşifiz.
A, az önce kaşif mi dedin?
Hanginiz ana kaşifsiniz?
Ben... A... Aa, hayır! Beni rahat bırak! Ah! Lav cama karşı. Şimdi biraz lav püskürtmeye çalışacağız. Çok sıcak. Chandler, seni koruyacağım.
Ha, tamam. Pek de kötü sayılmaz değil mi?
Oh.
Evet. Bak güzel. Güzel oldu.
Evet, değildi. Hey! Yakından bakabilir miyim?
Cam biraz çatladı.
Chandler meydan okumalara karşı. Şu andan itibaren son konuşan kişi elli bin dolar alacak.
Ne? Şşş. Ne dedi?
Lav muma karşı. Çakmağın var mı Jack?
Yok.
Çakmağın var mı?
Hayır.
Sen de?
Hayır.
Ah.
Ver şunu. Ver şunu. Bu kadar kolay işte. Bak.
Tamam.
Tamam bitti bu kadar.
Nereye gidiyorsunuz?
Uza.
Hey çocuklar, güzel kokuyor değil mi? P S dört Xbox'a karşı. Maverick'seniz farklı olmanız gerek. Arabamın aküsü bitti. Bir Maverick gibi yenilik yapmaya devam edip arabamın aküsünü konsolla şarj edeceğim.
Hadi. Roket inşa etmiyoruz.
Çalıştırıyor mu Jack?
Hayır.
Tamam. Bakalım PlayStation işe yarayacak mı? Çalışıyor mu?
Hey!
Çalıştı. Bundan böyle Maverick'in konsolu PlayStation'dır.
Attım bunu.
Lav buza karşı. Sağlam tut. Hop, aman tanrım.
Oo.
Hey, şuna bak.
Ho ne? <laughs>
Vay canına, iyiydi. Aptallar kasaya karşı. Tam buraya dök.
Uh-oh.
Oh.
Elimde başka lav kalmadı.
Bir numaralı hamle pek işe yaramadı. Cüzdanım hala içeride. İkinci taktiğe geçelim. Kilidi açmamız gerek. Bu kimin aklına gelirdi ki?
Sanırım cüzdanına ulaşamayacaksın.
İçinde sınırsız limitli bir kredi kartım var. Onu almam gerekiyor.
Ne?
Hala kilitli. Size ödeme yapamayacağım.
Ya! Aa!
Oh!
Aa!
Evet.
Oho! Evet!
İşte bu.
İşte bu.
Bu boş.
Söz verdiğim para nerede?
Ya işte cüzdanım. Tamam çocuklar, toplanın, bir şey diyeceğim.
Hey, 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 hey!
Kaçıyor.
Yakalayın.
Hey, kaçıyor. Gel buraya.
Adi herif.
Mister B six thousand, oh, oh. Mister B six thousand, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think it's here to stay.
Eğer bir şeyi eritmek istiyorsanız onu gerçekten ısıtmanız gerekiyor. Bunun için P M C'ye gidin. Bize yardım ettiler ve bir sürü harika şey verdiler. Onlar olmasaydı bu video olmazdı millet. Hoşça kalın. İzlediğiniz için sağ olun.